Olmaz. Bugün yatakta yatma sırası bende. Kalk hadi.
Sıra falan anlamam ben. Git yer yatağa yat ve orada sessizce uyu, tamam mı?
Bu küstah tavırlarını başkalarına sakla. Sıra bende, tamam mı? Sen yerde yatıyorsun hadi.
Laftan anlamıyor musun sen?
Nesin sen? Prenses falan mı?
Evet prensesim. Burası benim odam, benim yatağım ve her şey benim buradaki. Anladın mı beni? Şimdi ver şu yastığı.
Dur, beni dinle. Bu sadece 20 gün için. Biraz anlayışlı ol.
Sana söyledim, ben yatacağım burada. Sadece 20 gün içinse git yerde yat o zaman. Hadi ver şunu.
Ne geçimsiz bir insansın, bırak şunu.
Yastığı bana ver dedim.
Hayır vermiyorum, bırak dedim.
Bak komiser, vazgeç bundan, sinirleniyorum artık.
Bu benim umurumda bile değil.
Ver şunu bana. Bak, bu yatakta ben yatacağım, anladın mı?
Öyle mi? Bu o kadar kolay değil. İstersen bu yatağı kolayca ele geçirebileceğimi biliyorsun değil mi?
Sakın böyle bir şeye yeltenme.
Aryan,
Celum, sen burada ne yapıyorsun?
odana girdiğim için özür dilerim Mahua. Çok kötü bir rüya gördüm. Bu da beni çok korkuttu. Sonra Aryan'ı düşündüm. Onu çok özlediğimi fark ettim. Sonra kendimi tutamayıp buraya geldim. Aryan bunu bilir. Ne zaman böyle korksam beni sadece o sakinleştirebilir.
Tamam canım.
Değil mi Aryan?
Ama Celum sen... Yani bu odada...
Ne olmuş? Bu evli bir çiftin odası değil ki. Yani birlikte yatacak haliniz yok. Mahua yatağında uyuyabilir. Biz de yere bir şilte atar, bütün gece sohbet edebiliriz. Ludo falan oynarız, ne dersin? Böylece korkum da tamamen geçmiş olur.
Peki, <laughs> tamam. Bu defa kaybedeceksin.
Göreceğiz. Aa!
<laughs> Sana söylemiştim.
Acele etme. Sıra bende.
Sana hep söyledim değil mi? Bugüne kadar beni Ludo'da yenen olmadı. Bir daha bana meydan okumaya kalkma. Hı?
Ne bakıyorsun öyle? Nazar değdirmeye çalışıyorsun değil mi? Oynamak istiyorsan gel bize katıl.
Hayır, oynamak istemiyorum.
Keyfin bilir. Sıra sende.
Bu ne saygısızlık.
Bu saygısızlık değil anne. Bu gördüğün benim öfkem, tamam mı? Aldığın yanlış karara olan tepkim. Bu yaptığın yanlış. Anne, Şambu'nun odasında başka bir adam var. Ve de onun karısıyla. Tuh sana! Düşüncesi bile midemi bulandırmaya yetiyor. Benim oğlumun, Şambu'mun odasında bir başka adam var.
Sakin ol. Sakin ol.
Anlayamıyorsun bunu. Üstelik onun karısının yanında.
Bu benim kararım değil. Bu Tanrı'nın kararıydı.
Bu yanlış anne, çok yanlış.
Tanrı böyle istedi. Tanrı böyle istedi.
Hayır anne, bu Tanrı'nın isteği falan değil. Değil işte. Bunu sen istedin anne. Bunu sen yaptın. Şambu'nun annesi olarak o ikisinin Tanrı cezalarını versin.
Yeter.
Ah! Ah, anne.
Bir daha asla böyle laflar etmeyeceksin, tamam mı? Ben ki bu ailenin en yaşlısı olarak bütün bu eski düşüncelerimi bırakmışken sen nasıl böyle söylersin? Kabul ediyorum. Bu hayatın gerçeği, bir kadın için kocasının zamansız ölümünden daha trajik bir şey yoktur. Ama bu demek değil ki o da onunla beraber ölsün. Hayat defteri onun içinde kapansın. Herkesin hayatını yaşamaya, yola devam etmeye, geleceğe bakmaya, mutlu olmaya hakkı vardır. Mahua kaderinde ne varsa onu yaşamak zorunda kaldı. Artık sen ne dersen de bu hiçbir şeyi değiştirmez. Anladın mı?
Ne oldu? Mahua, neyin var?
Yok bir şeyim. Neden sordun?
Hadi oyna.
Bir saniye bekle. Mahua, neyin var senin? Ne oldu? Neyin var? Söylesene. Sana bir soru sordum. Neyin var?
Ben de sana yok bir şeyim dedim. Git ludo oyna sen. Eğlenmenize bakın hadi.
Böyle nasıl eğlenirim? Kalk hadi, ne olduğunu söyle bana.
Sana bir şeyim yok dedim.
Ağlayacak ne var ki? Seninle kavga etmiyorum. İncitecek kötü bir şey de söylemedim. Neden ağlıyorsun? Ne oldu? Söyle hadi.
Sizi ludo oynarken görmek bana eski günlerimizi hatırlattı.
Hadi ama. Böyle basit bir şey için duygusallaşma. Neyse, üzme artık kendini. Al. Sil gözyaşlarını, sonra da kalk oradan. Sen de ludo oyna. Hadi. Onun nesi var?
Siz kimsiniz?
Ne yapıyorsun sen? Ha? Dur!
Geri sayımı başlatıyorum Mahua. Bu sadece 20 gün için. Sonrasında senden sonsuza kadar kurtulmuş olacağım. Aa dur. Bir gün geride kaldı bile. O yüzden üstüne bir çizik atabiliriz ha? İşte oldu. Sadece 19 gün var. Sonrasında senden tamamen kurtulmuş olacağım. Sonsuza kadar.
Seni kim komiser yaptı? Ha? Söyle, 20 günü bile sayamıyorsun. Bu kadar mı aptalsın sen? Günleri saymak için duvarı mahvetmek zorunda mıydın? Şu duvarın haline bak. Ah!
Nesi var ki?
Ah!
Hey, neyin var?
Ah!
Sen iyi misin?
Ah, bana elini sürme. Uzak dur, uzak dur benden.
Hey, abartmasana. Sana dokunmak istediğimden değil. Canın yandığı için yardım etmek istedim. Hadi otur.
Ah!
Dikkat et. Otur. Seninle ilgilenmesi için birini çağıracağım.
Ben çağırırım sen. Ah! Belim tutulduğu için dua etsen. Yoksa sana dersini verirdim.
Ayakta bile duramıyorken bana ders vermekten bahsediyorsun. Otur sen. Ben birini göndereceğim.
Seni... Ah! Ah! Ah!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.